Hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bugünkü videomuzda size Roblox veya Brawl Stars'taki elmas kazandırabilecek bir oyun tanıtacağım. Oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce buradan bu kısma geliyoruz. Buradan elmas alabiliyoruz. Ama 10.000 elmasımız yok burada. Robux alabilirsiniz. Ama Robux almanız eğer Roblox bir de açılmıyor. Sizin Roblox'unuz varsa Robux almayı tercih etmek için daha fazla veriyorlar. Yani bence buradan Free Fire bile daha iyi geliyor. O zaman oyunumuzda bir de kartlar var. Ödül ve hediye olarak oyun hesabımıza geliyorlar. Ve böyle elmas kazabiliyoruz kazandıkça. Kazandıkça elmas kasabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada kart seçimleri var. Mesela arkadaşlar eğer bu oyunun devamı gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Ve arkadaşlar bu blokları geçtikçe daha fazla level atlıyoruz. Oyunda bir sonu var, yeterli kadar size büyük bir miktarda veriyor. Ve oyunumuzda böyle rahatça elmas falan kasabilirsiniz. Gerçekten çalışan bir taktik olmalı. Burada gördüğünüz gibi oyunun birkaç eksiği var. Türkçe dili yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İngiliz var böyle. Fransızca var böyle arkadaşlar. Ben size kasma taktiği de vereceğim. Fransızca yaparsanız dilinize daha fazla kasabiliyorsunuz. Evet, Fransızca olunca daha fazla böyle hızlı geliyor arkadaşlar. Nedeni ben de bilmiyorum. Garip bir şey. Yani bakın gördüğünüz gibi bu kartlarla yeni kartlar açıyoruz. Ve oyunda ayarlardan var. Türkçe şeye gelmeli bence. Oyunu da böyle elmas kasarak buradan Robux alabilirsiniz. Free Fire'dan böyle bir sürü şey. Vermek zorunda değilsiniz böyle. Ama size daha tasarruf yapabiliyor. Videomuzun sonuna geldik ve görüşürüz.